Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Ukraynalı askeri kaynaklar, Karadeniz'deki Odessa limanında konuştu, savunma güçlerinin Vasili Bayko'yu roketle vurduğunu açıkladı. Dün gece, Odessa'dan fırlatılan roketlerin görüntülendiği video ortaya çıktı. Roketleri ateşleyen askerlerden biri, onları vurduk, Rus savaş gemisini vurduk derken duyuluyor. Yılan Adası'ndaki on üç sınır muhafızının başlangıçta yirmi dört Şubat'taki saldırıda öldürüldüğü bildirilmişti ancak daha sonra hayatta olabilecekleri ve yakalandıkları öne sürüldü. Ses kayıtlarında Rus savaş gemisinin kaptanının Ukraynalı askerlere kan dökülmesini ve gereksiz kurbanları önlemek için silahlarınızı bırakıp teslim olun dediği, Ukraynalı askerlerin ise defol git buradan Rus gemisi dediği duyuldu. Ukrayna donanması Facebook'ta düşman tekrar geri çekildi mesajını paylaştı. Geminin vurulması, yoğun çatışmalara rağmen önemli bir bölgeyi veya başkent Kiev'i ele geçirmeyi başaramayan Putin için bir başka aksilik oldu. Rus kuvvetlerinin on üç gün önce ülkeye girişlerinden bu yana Ukrayna askeri direnişi ve sivil itaatsizlik karşısında mücadele ettiği yaygın olarak görülüyor. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri, Herson yakınlarındaki Çornobayka Havaalanı'na taşınan otuz kadar Rus helikopterini bir gecede imha ettiğini ve Harkiv yakınlarındaki Çuhuiv şehrini geri aldığını ve çatışmalarda iki Rus komutanı öldürdüğünü iddia etti. Ukrayna Savunma Bakanlığı pazartesi sabahı itibarıyla on bir binden fazla asker, yaklaşık iki yüz doksan tank, bin zırhlı personel taşıyıcı, kırk altı uçak, altmış sekiz helikopter ve yüz on yedi topçu silahını imha ettiğini söylüyor. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.